Ömer Benzin İstasyonunda. Ömer'in annesi onu her gün anaokuluna bırakır, sonra işe giderdi. Annesi her sabah ona "Haydi geç kalıyoruz, acele et" derdi. Ömer acele ettirilmekten pek hoşlanmasa da yaptığı sabah yolculuklarını severdi. <clears throat> Annesi genellikle Ömer'i bıraktıktan sonra benzin alırdı. Çünkü sabahları benzin alarak vakit kaybetmek istemezdi. <clears throat> Ömer hızlı davranmadığı için de annesi işe, <clears throat> o da okula geç kalırdı. Halbuki Ömer benzinciye gitmeyi çok severdi. Arabaya benzin dolduğu sırada camların temizlenmesine bayılırdı. Özellikle annesinin ödeme yapıp elinde küçük bir sürprizle dönmesini çok severdi. <clears throat> Bu sabah benzinciye uğramak zorunda kaldılar. Annesinin bir gün önce yeteri kadar zamanı olmamıştı. Ömer sevinçle "Ödeme yaparken bana da sürpriz bir şey alır mısın?" diye sordu. Annesi "Her zaman bir şey alırsan <clears throat> bu sürpriz olmaz" dedi. Ömer omuzlarını silkti. Bu sırada camları silen amcanın ona gülümsediğini gördü. Arabanın ön camı pırıl pırıl olmuştu. Yolculukları şimdi daha keyifli olacaktı. Annesi elinde bir hikaye kitabı ile döndü. <clears throat> Ömer, "Yaşasın, bana yine bir sürpriz var, teşekkür ederim. Bu kitabı okula götürebilir miyim? Öğretmenim bütün sınıfı okur, ben de okumak için akşama kadar beklemek zorunda kalmam" dedi. Annesi, "Bu iyi bir fikir Ömerciğim" dedi. Ömer okulda kitap okuma saatini sabırsızlıkla bekledi. Öğretmeni <clears throat> okumak için kitabı eline aldı. <clears throat> Ömer bunu görünce çok sevindi. Ömer kendisine kitap okunmasını çok severdi. Bu yüzden seneye ilkokula başlayacağı için çok mutluydu. Böylece artık istediği her kitabı kendisi okuyabilecekti. Öğretmen, "Çocuklar, şimdi size Ömer'in getirdiği yeni kitabı okuyacağım" dedi. Büyüklere trafik eğitimi vermeye ne dersiniz?
<clears throat> Anne ve babanız küçükken okullarda trafik eğitimi <clears throat> dersi yoktu. Şu an çok yoğun bir iş tempoları ve yapmak zorunda oldukları ev işleri var. Bu sebeple <clears throat> bu eğitimi onlara siz vermeye ne dersiniz? Bu kitapta yazılan kuralları anne ve babanıza hatırlatırsanız çok daha az kaza olur. Birçok insanın canı yanmaz. Bundan emin olabilirsiniz. <clears throat> Size verilen bu görev çok önemli. Büyük bir sorumluluk gerektirir. Biz sizin bu görevi en iyi şekilde yapacağınıza inanıyoruz. Haydi çocuklar, görev başına. Görev. Araba hareket etmeden önce herkesin emniyet kemeri taktığından emin olmalıyız. Büyüklerin bahaneleri. Ben arabayı yavaş ve dikkatli kullanıyorum. Merak etme, bana bir şey olmaz. Şehir içi trafiğindeyiz. O yüzden emniyet kemeri takmıyorum. Bu emniyet kemeri beni sıkıyor. Annen seni sıkı tutar. Sana bir şey olmasına izin vermez. Siz çocuklar, baba bu bir trafik kuralıdır. Okulda ve evde kurallara uymamı söylüyorsun. Sen kurallara uymadan benden kurallara uymamı bekliyorsun. Sen arabayı çok dikkatli ve yavaş kullanabilirsin. Ama başkaları dikkatsiz ve hızlı kullanabilir. O zaman canımız yanmaz mı? Araba kullanmaya başladığımda emniyet kemeri takmayıp kaza yaparsam üzülmez misin? Bir gün televizyonda görmüştüm. Annesi bebeğini kucağında sıkı sıkı tutuyordu. Ama araba bir araba ile çarpışınca bebek camdan dışarı fırlamıştı. Görev. Sürücülerin kırmızı ışıkta geçmelerine izin verme. Büyüklerin bahaneleri. Hayır, ben sarı ışıkta geçtim. Son anda kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışığın yandığını fark etmedim. Acelemiz var. Sadece ben geçmiyorum. Herkes kırmızı ışıkta geçiyor. Söz, bir daha geçmem. <clears throat> Siz çocuklar, ben senin kırmızı ışıkta geçtiğini gördüm. <clears throat> Bana her zaman doğruyu söyle, sana kızmam diyorsun. Ama sen doğruyu söylemiyorsun. Babacığım, kırmızı ışıkta geçtiğin zaman başkasına çarpabilirsin. Başka insanların kaza yapmasına sebep olabilirsin. Kaza yaparsak sen işe gidemezsin, ben de okula gidemem. Bana arkadaşlarına iyi örnek ol diyorsun ama sen bana kötü örnek oluyorsun. <clears throat> Görev, insanların gereksiz yere korna çalmasına, gürültü kirliliği yapmasına izin verme. Büyüklerin bahaneleri, doğru dürüst araba kullanan yok, mecburen korna çalıyorum. Yeşil ışık yandığı halde önümdeki sürücü halen bekliyor. Şuna bak, sanki tarlada yürüyor. Siz çocuklar, bu bir trafik kuralıdır. Gereksiz yere korna çalınca çevremizde gürültü olur. Başkası korna çalınca kızıyorsun. Sen çalınca kendini haklı görüyorsun. Bu davranışın kafamı karıştırıyor. Ben sizin gibi olmak istemiyorum. Öğretmenimiz çocuklar büyüyünce anne ve babalarına benzerler dedi. <clears throat> Görev, anne ve baban araba kullanırken telefonda konuşmalarına izin verme. Büyüklerin bahaneleri. Senin yüzünden işe geç kaldım. Bu durumu iştekilere bildirmeliyim. Arayan kişiye cevap vermem gerekiyor. Annen arıyor ya önemliyse? Siz çocuklar, babacığım araba kullanırken ne zaman telefonda konuşsan üstünden geçilmez dediğin beyaz çizgilerin üzerinden geçiyorsun. En hızlı şeritte trafiği yavaşlatıyorlar diyerek kornaya bastığın arabalar sen telefonda konuşurken bizim için kornaya basıyorlar. Bu senin dikkatini dağıtıyor. Anneannem kapalı alanda telefonda konuşmak radyasyona neden olur der. Ben de radyasyon almak istemiyorum. Görev, karşıdan karşıya geçene yol verilmemesine izin verme. Büyüklerin bahaneleri, buradan geçilmez, trafik ışıklarından geçsin ya da yeşil ışığın yanmasını beklesin. Biz zaten geç kaldık. Bir de geçmesine izin vererek oyalanamam.
Siz çocuklar, biz karşıdan karşıya geçerken yol vermeyenlere çok kızıyorsun. Işıklara kadar yürüyelim, sonra geçeriz dediğim zaman orası çok uzak diyorsun. Trafik ışıkları çok uzaksa yayalara yol verelim. Özellikle yaşlı, hasta ve hamile kadınlara yol vermeliyiz. Görev, size yol verenlere gülümseyerek ya da elinizle işaret yaparak mutlaka teşekkür edin. Büyüklerin bahaneleri. Yol hakkı benim, tabi bana yol verecek. Arabamı görüp yol vermesin de göreyim. Siz çocuklar, babacığım yol hakkı senin olsa bile ona teşekkür edersen o şoför bizden sonra da başkasına yol verir. Okulda bisiklet kullanırken Ege'ye yol verip gülümsüyorum. <clears throat> Ege de başkasına yol veriyor. Sonra öbür arkadaşım, öbür arkadaşım derken herkes birbirine yol veriyor. Hiç kimse geçmiyor, hepimiz çok gülüyoruz. Görev, arabayı hızlı kullanma. Büyüklerin bahaneleri. Çok geç kaldım. Şu an toplantıda olmalıydım. Arabayı hızlı kullanmıyorum. Sana öyle geliyor. Siz çocuklar, babacığım biliyorum sabahları çok oyalanıyorum. Sizin işe geç kalmanıza neden oluyorum. Ama ben daha çocuğum. Oyalanmadan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Eğer siz bana bunu öğretirseniz ben de geç kalmamak için elimden geleni yaparım. Örneğin sabahları beni daha erken kaldırabilirsiniz. Erken yatmamak için mızıldandığımda bana izin vermemelisiniz. Böylece ben de erken uyur, erken kalkarım. Görev: arabayı doğru yere park edin. Büyüklerin bahaneleri. Arabayı buraya park edersek çok fazla yürümüş oluruz. Şimdi o kadar yolu yürüyemeyeceğiz. Buraya park edelim. Bir şey olmaz. Zaten 2 dakika sonra çıkacağız. Siz çocuklar, babacığım yol üstünde park edenlere çok kızıyorsun. Şimdi aynı şeyi sen yapıyorsun. 2 dakika için park etmiştim diyenlere bencil diyorsun. Ben bencil anne ve baba olmanızı istemiyorum. Son görev. Çocuklar arabada mutlaka araba koltuğunda oturmalıdır.
Bu koltuk kaza sırasında çocukları ciddi yaralanmalardan korur. Çocuklar arabada büyüklerin dikkatini dağıtacak hareketlerden kaçınmalıdır. Araba yolculuğu ailenizle birlikte sohbet etmek ve müzik dinlemek için harika bir fırsattır. <clears throat> Öğretmen kitabı okuyup bitirdi. Tüm öğrencilerin onu dikkatli bir şekilde dinlediğini görmek çok hoşuna gitti. Ömer'in öğretmeni sınıfa dönerek, "Çocuklar, trafik kuralları hepimiz için çok önemlidir. Büyük, küçük herkes kurallara uymalıdır. Herkes kurallara uymayanları uyarmalıdır. Bu konuda size çok iş düşüyor. Bu sizin de temel görevlerinizden biri olmalıdır. Ayrıca bizimle böyle faydalı bir kitabı paylaştığı için Ömer'e teşekkür etmeliyiz" dedi.